Etkileşimdeki en etkin yol olan adına ilişki dediğimiz şeyin birazcık derinlerine inip bununla ilgili nasıl daha fazla eğlenebiliriz ona bakacağız. Benim ismim Burcu Aybey ve sevgili Tuğba Turan.
İlişkide kancalarımız olduğunu ben farkındayım. Yani ilişkide kancalar var ve orada takılı kaldığımız şeyler. Bu takılı kaldığımız kancaları biz Burcu'yla böyle minik minik sohbet halinde size sunmayı seçtik. Daha doğrusu kendimizi <laughs> ilişkide daha fazlasıyla fenomeni haline getirmeyi. Biz Burcu'yla sohbet edeceğiz. Devamlılığı olacak. Bakalım ne yaratacağız? Lütfen geri dönüşleriniz olsun ve yorumlarınızı bizden eksik etmeyin. Maillerinizi eksik etmeyin. Katılmak istiyorsanız da Nişantaşı'na bekleriz. Nişantaşı Bar Stüdyo ve sevgili Burcu Aybey, Murat Aybey'in mekanı. Bundan daha iyi nasıl olur? Haydi o zaman başlayalım. Şimdi ilişkide dedik ya fenomen. O zaman ilişkide fenomeni olmak. Burcu Aybey'in bakış açısıyla neler dökülür kelimelere?
Fenomen çok iddialı bir kelime. Fenomen bir başkalarını kendi olduğu parlaklıkla peşinden sürükleyen ya kendimizin ilişkideki fenomeni biz olsaydık. Biz ne yapıyoruz? Bir başkalarının peşinden gitmeye bakıyoruz. Örneğin bir genç hanım bir genç beyefendiyle beraber olacağı zaman neye bakıyor? Yakışıklı, iyi huylu, karakterli, yanına işaret koyduğumuz, aradığımız özellikler var. Ya bu aslında düşündüğümüz kadar sığ bir şey değilse, ya aslında bunun çok daha fazlası varsa, biriyle etkileşime girdiğimizde o kişi bize tamamen onun kendi evrenini hediye ettiğinde, biz de onu alıp kabul ettiğimizde bir yaratımdaşlık olabilirse.
Bu dediğim bende şunu doğurdu Burcu. Bakış açılarımızla yakınlık yaratmaya çalışırken aslında enerjetik kucaklaşmaktan mı boşanıyoruz? Zihnen tiklerimiz var ya, ona otursun buna otursun ve kafamızdaki kalıba kim oturursa bizim tercihimiz ondan yana gitmeye başlıyor. Fakat o bakış açılarımızla aslında oturtmaya çalıştığımız bir yol yordam aradığımız ilişkilerin ötesinde şu enerjetik kucaklaşmayla yaratılan ilişki, ondan uzaklaşıyoruz. Aslında beden de biliyor. Enerjetik olarak bildiğimiz ilişkiyi hangi bakış açılarımızla öldürüyoruz?
Enerjetik olarak ilişki gerçek değil. Enerjetik olarak ilişki dediğimizde bu iki şey arasındaki mesafe. Biz enerjetik olarak ilişkiyi herhangi bir kalıba sokmaya çalıştığımızda olabilecek o birliği ayrıştırıyoruz. Onların arasına mesafe koyuyoruz. Aradığımız şeylere yanına işaret koyuyoruz. Uzun boylu, iyi. Bir çocuğum olursa boyu uzun olacak. Oysa aslında hiç önemi yoksa, aslında tek önemli şey gerçekten ben o kişiyle beraber mutlu oluyor muyum? Benim bedenim onun bedenine dokunmaktan haz alıyor mu? Bedenlerimiz birbiriyle olmaktan onurlanıyor mu? Birlikte el ele verdiğimizde o sıcaklık bize daha fazlasına kapı açıyor mu? İlişkilerde bir arada olduğumuzda etkileşimde sanki ötekini başkasıymış gibi görüyoruz. Ya başkası gibi görmeyecek olsak, ya aslında o mesafeyi kapatsak, onu böyle bir birliğin alanından oluştursak.
Yaratımdaşlık.
İnsanlar birbirleriyle bir lisan konuşuyorlar ilişkilerde. O böyle yaptı, o zaman ben de ona şöyle yapacağım. Kafamızın içinde ilişki kuruyoruz ve kafamızın içinde de kalıyoruz. Zihnimizin hapishanesinde yaşıyoruz. Oysa ya hakikaten neşeyle, eğlenceyle, keyifle hem benim kendimi beslediğim hem de birlikte olduğum kişinin kendisini besleyeceği bir alan olduğum, birlikte daha fazla olduğumuz bir şey olsaydı. Bu bir arkadaşlık ilişkisi de olsa. Örneğin eşime sorduğumuzda ona göre de elbette bizim birbirimizi çok besleyen bir beraberliğimiz var. Ama kendisinin yeterince faydalı olmadığını gördüğü pek çok alan var ve burada kendisinden memnun değil. Oysa ya kendinden memnun olmak, kendinden memnun olmamak, karşındakini memnun etmek, onu memnun etmemek yaratımdaşlıkla hiç alakalı değilse, yaratımdaşlıkta birbirinin arkasını kollamak, onu onurlandırmak, ona gerçekten istediği her şeyi yapması için katkı olmak, destek olmak, izin vermede olmak. Ne istiyorsa, canı isteyip batırıyor mu her şeyi? Okey, eğer birlikte yaratıyorsak birlikte de batırabiliriz. Ya mükemmeliyetçilik bu işin konu başlığı değilse? Oysa biz günlük hayatımızda ilişkilerden bahsettiğimizde her şeyden önce bir mükemmeliyet arıyoruz. Ya mükemmel gerçek değilse?
Bu mükemmellik zehrini içtik. İçirildi.
Damardan. Bize mükemmellik zehrini damardan verdiler.
Filmlerden, <laughs> romanlardan, ilişkideki mükemmel kişi olmakla ilgili çok fazla kurulduk.
Tabii ki. Pamuk prensesler, gelinlikler, damatlıklar.
Evet. Hatta damat düğünün şeyi değildir yani, gelindir başrolü.
Tabii ki. Sanki iki kişi bir araya geldiğinde o artık dünyanın en mükemmel şeyi. Pardon da ertesi gün neler olup bitiyor? Kimse hiç oraya bakıyor mu? 6 ay sonra ne oluyor? Bir sene sonra ne oluyor? 10 sene sonra ne oluyor? 20 sene Allah uzun ömür versin. Sonra ne oluyor? Benim büyük anneannem dedemle 50. yıl kutlamasında Hürriyet gazetesine çıkmışlardı. Hala bir yerlerde durur. 50 yıl bir yastıkta diye. Her gün birbirlerini yeniden keşfederek geçen bir 50 yıl. Ki nesil çok eski bir nesil bile olsa. Aksi takdirde 50 yıl geçmiyor. Sabahtan akşama beraber olan bir zaman dilimi. Birisi başka tarafta, öbürü başka tarafta Arada bir görüşüyorlar, arada bir beraber etkinlik değil. 7 gün 24 saat sabahtan akşama beraber o yaşamı, iyi günde, kötü günde, paralılıkta, parasızlıkta, hastalıkta, sağlıkta birlikte götürmek, birlikte büyütmek. Biz şu soruyu soruyoruz Access Consciousness'ın araçlarında. Gerçekten o olduğunda hayatınız, o olmadığında olacağından daha fazla mı? Daha eğlenceli mi? Daha neşeli mi? Keyifli mi? Daha büyük mü? Eğer her sabah ilişkinizi yıkıp yaratımını iptal ederseniz orada sadece gerçek olan kalır. Ve o gerçek olan her gün daha büyür, daha yenilenir, daha gelişir. Bu el ele bir gelişim yolculuğu, el ele bir büyüme yolculuğu. Bayağı çok konuştum. <laughs>
Gayet güzel. İlişkiyi yıkıp yaratımını iptal etmek ve her güne, her sabah tazelenerek, başka olasılıklara izin vererek başlamak muazzam. Bunu ilişkiye kattığımızda, şimdi ilişkinin içerisindeki güç bende oyunları var ya, böyle bir taktikler, tripler, <laughs> yani aslında manipülasyon ya da birçok şey var ilişkinin içerisinde. Bizim de yerine göre vakti zamanında olduğumuz, yaptığımız, davrandığımız. Bununla ilgili mesela nasıl bir yaklaşımda bulunsak, tabii ki takipçilerimiz, izleyenlerimizle birlikte, ilişkilerinde önce bedenleri ve kendileriyle bambaşka olasılıklar kapısı ya da hiç belki kapıya da ihtiyaç yoktur. Çünkü duvar yoktur, sınır, limit yoktur.
Trip konusu farkındalıkla ilgili bir şey. Eğer karşımdaki kişi bana trip atıyorsa ve ben bunu fark ettiysem soru sorarım. Şu anda burada hangi enerji alan bilinç olabilirim ki karşımdaki kişinin bana iletmek istediği gerçek mesajı alayım. Ben gerçeği arıyorum. Oysa ilişkilerde her zaman herkes gerçekten işlemiyor.
Tabii ki.
Hani bir laf var ya, aman etliye sütlüye bulaşmayalım, böyle yürüsün. Aman bir tatsızlık çıkmasın. Karşımdaki kişi bana bir mesaj iletmek istiyorsa ve o mesajı kendince bir trip gibi görünen yolla iletiyorsa ben orada onun altında yatan gerçek ne onu merak ederim. Hatta biz Access'te şöyle diyoruz. Bunun altında yatan güzel enerji nedir? O güzel enerji her zaman gerçek. Gerçeği bilmek istersiniz. Oysa biz ne yapıyoruz? Yalanlarla, hem kendimize söylediğimiz yalanlarla, hem karşımızdakine söylediğimiz yalanlarla o yalanın devam etmesi için ne lazımsa o. Oysa öyle değil ki. Gerçeği fark etsek bu ne yaratır? Diyelim ki biri trip atıyor ya da güç bende diyor. <laughs> Ha diyor. Ben ne dersem o olur. Bunun altında yatan gerçek ne? Gerçekten o kişi güce sahip mi? Yoksa kendinin güçsüzlüğü ortaya çıkmasın diye mi böyle duruyor? Çoğu zaman her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her nefeste farkında olmaktan daha azıyla yetinmeseydik.
Oh. <laughs>
Çünkü eğer karşımızda o anda başa çıkamayacağımız ya da ya ben buna nasıl başa çıkarım diye duracağımız bir şey çıkıyorsa ortaya, orada bir gücümüz var, bir kudretimiz var bizim. Orada bakmamız gerekiyor. Ben bunu ötekileştirmeseydim. Ben ne tripler atıyorum acaba herkese? Yeryüzündeki en muazzam tripçi, trip atan olmaya gönüllü olsaydım. Bu ne yaratırdı? Böyle sorular soruyoruz biz.
Evet.
Sonra bu sorunun cevabına bakmıyoruz. Soruyla evrene attığımız trip, evrene açtığımız alandaki o mesaj, evrene olduğumuz o davetiyeyle gerçekten evren bize ne cevap veriyor enerjiyle, hangi farkındalığı hediye ediyor? Biz oraya bakıyoruz. Bu tabii bugüne kadar duyduğunuz, size tavsiye edilen ilişki, etkileşim araçlarıyla benzemiyor.
Evet, hap bilgilerle olmuyor.
Hap bilgiler tamamen kısıtlamaya yönelik. Çünkü sonsuz olasılıkların olduğu bir yerde nasıl bunu bir soru bir cevap, 10 soru 10 cevap, 1 milyon soru 1 milyon cevap nasıl kısıtlarız ki?
Kesinlikle. Ve oraya şunu eklemeyi istiyorum. Ben herkes değilsem, sen herkes değilsen, aslında var olan hiçbirimiz birbirimizin aynı değilsek, 3 tane, 5 tane hap bilgiyle bütün dünya ilişkilerinde, yaratımdaşlıklarında hangi kolaylığı, neşeyi, ihtişamı, hangi karlılığı, hangi bütünlüğü kucaklayabilir ki?
Mümkün mü?
Çok başkayız, çok özneyiz.
8 milyar tane insan var. Ve bu 8 milyar insanın 8 trilyon belki daha fazla olasılığı var. Her seferinde başka bir şey. Üstelik evren 10 saniyede bir <laughs> daha fazlası için büyüyor, genişliyor.
Kesinlikle.
İlişkilerin aynı yerde kalması mümkün mü? O zaman gerçekten kendimizdeki hakiki güç ne? Ona bakmak lazım.
Aranılan şey buna sahibim ve buna sahip olduğum şeyi ben buraya koydum ve mümkünse orada hep kalsın. <laughs> Ne uzasın ne kısalsın.
Gelişmek istiyor muyuz? Ötesine gitmek istiyor muyuz? Eğer gelişmek istiyorsak aynı şeyi sürekli tekrar edip hiç değişmeden aynı şeyi yapıp farklı bir sonuç beklemek aptallığın tanımı.
Aynen öyle.
Peki orada hangi soru olabiliriz? Ben aynı değilim, karşımdaki kişi de aynı değil. O hap bilgilere bakarak ilişkide bulunduğumuz, o yaratımdaş olduğumuz kişileri de kısıtlamak yerine orada hangi soruyla aslında bir can suyu olabiliriz?
Kendi ilişkimin fenomeni ben olsaydım bu neye benzerdi? Gerçekten, gerçekten ben kendi kendimin parlak yıldızı olsaydım, kendimi takip etmekten daha azıyla hiç yetinmeseydim, kendi ışığımı, parlak yıldızımı keşfedip onu daha da parlatacak hangi farkındalık, hangi enerji, hangi alan, hangi bilinç?
İzin verme alanı da giriyor burada, değil mi?
Yakınlığın 5 unsurundan bahsedeyim.
Çok sevinirim.
Onurlandırmak, şükran duymak, izin vermek, incinebilirlik ve güvenmek.
Açık yara olmak.
Tabii bu 5 unsur hap bilgi olarak verilenlerden çok farklı. Çünkü güven duymak dediğinizde, bu benim kaya gibi güveneceğim, arkamı yaslayacağım bir ulu ağaç gibi dediğimiz bir şey değil.
Evet.
Güvenmek, onun tam olarak iyisiyle, kötüsüyle her halinin farkında olmaya gönüllü olmak, yargısız, bakış açısız gönüllü olmak. Ben onda bu hatayı gördüm, ben onu düzelteceğim demek değil. Ve onun olduğu o her şeye hiç değişmeyecekmiş gibi güvenmek.
Takım çantalarımızla müdahaleye gitmeden.
Kimseyi değiştiremeyeceğimizin farkına varsaydık. Tek değiştirebileceğimiz kendimizi. Kolaylaştırma yaparken Access'te ilişki alanında çok danışanım oldu. Farkına vardıklarında şok geçirdikleri şey karşısındaki kişiyi değiştirmenin umarsız çabası. Onun değişmesi gerekiyor. Onun düzelmesi gerekiyor. Onun hataları var. Hiç dönüp de acaba ben burada hangi farklı seçim olabilirim? Ben burada hangi enerji alan, bilinç olabilirim demek gelmiyor aklımıza. Oysa siz karşınızda sinirinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak, karartacak biriyleyseniz, orada ötekileştirmeseydiniz, kendinizin sinirini nasıl bozarak, kendi kendinize nasıl sabotaj yaparak ve kendi muhteşemliğinizi görmeden nasıl kendinizi küçülterek kendinizle samimi bir ilişkiye açmıyorsunuz önce kendinizi. Önce kendinizle samimi olsaydınız, o zaman karşınızdakiyle nasıl gerçek bir samimiyetin kilidini açardınız? Ben kendime karşı dürüst müyüm? Çok mükemmeliyetçi miyim? Kendimde fark edip kabul edecek olsaydım hangi üstün, şahane, mucizevi alanlarda gücüm var ve hangi alanlarda güçsüzüm dediğim yerde aslında güçlüyüm dediklerimden daha da fazla gücüm var. Bütün bunlar benim kendimle ilişkimle başlıyor. Eğer ben önce İğneyi kendime, çuvaldızı başkasına batırmayı seçersem, önce kendime bakıp kendimde değiştirebileceğim alanları keşfetmek için bir yolculuğa çıkarsam, o zaman ne oluyor? Karşımdaki kişi sadece ben kendimden ne kadar memnun olursam o kadar benden memnun oluyor. Ben kendime ne kadar iyi davranırsam bana o kadar iyi davranıyor. Oysa biz karşımızdakiyle alakalı zannediyoruz. <laughs> Gerçekten herhangi bir şeyle alakalı mı? Biz hep şöyle düşünüyoruz. Dostlarım bu tarafa, düşmanlarım bu tarafa. Ya biz kendimizin en büyük düşmanı oluyorsak, kendimizin farkına varmayı reddettiğimizde, o zaman düşmanımızı bağrımıza bassaydık, kendimizi de yargılamasaydık, kendimizin en büyük düşmanı olduğumuz alanları kucaklamaya ve daha beter kendimizin düşmanı olmaya, yeryüzünde mümkün olan kendimizin en düşmanı olmaya gönüllü olsaydık, bitip gitseydi, böylece farkına varsaydık. Bu farkındalıkla ufacık ufacık küçük farklılıklar büyük bir değişimin alanı olsaydı. Biz diyoruz ki aman bu adam olmadı, hadi başka kocaya. Aman bu kadın olmadı, hadi başka karıya. Öyle değil ki. Karşına çıkan bir sonrakinin bir öncekinden aynı şekilde 5 beter olmayacağını nereden biliyorsun? Ve çoğu zaman da öyle oluyor. Çünkü sen kendine ulaşıyorsun. Kendine 5 beter, 5 beter, 5 beter karşına çıktığında oradan kendine varıyorsun. O 5 beteri kim ortaya çıkarıyor zannediyoruz? Kendimiz. Biz seçiyoruz.
Biz aslında enerjetik yayın yapıyoruz ve onları davet ediyoruz.
Tam olarak.
Bakış açılarımızla ne varsa bizde o katılaşan onlara benzeri davet ediyoruz. Neden korkuyorsak birebirini yaşıyoruz.
Başımıza o geliyor.
Evet ve bedeni değişiyor, kıyafeti değişiyor belki, olay değişiyor.
Ve korkmaktan da korkmasaydık. Ve korkmak en kutlayarak farkına varacağımız şey olsaydı. Biz çeldirici implant diyoruz. Korku Access Consciousness'ın araçlarında çeldirici implantlardan ve biz korkuyu kucaklayıp da yaşasın şahane korku diye onu kutladığımızda o korku orada olmasaydı altında yatan farkındalığı alıp kabul etmeye açıyoruz kendimizi. Korku daima siz korkmasaydınız orada hangi gücünüzün farkına varacak olursanız onu engelleyen bir kısıtlama. Korkunun altında sizin gücünüz yatar daima. Neden korkuyorsan o başına gelir. Başa çıkarsın, gücün ortaya çıkar.
Kaybetme korkusu en çok ilişkilerde, aldatılma korkusu en çok fazla tetikleyen olabiliyor ya.
Terk edilme. Terk edildim.
Terk edilme. Aslında o bir terk edilme mi ya da kaybetme mi ya da aldatılmak mı?
<laughs>
O da şaibeli <laughs> ve Bizde olan bir şey oraya nasıl davet oluşturuyor? Atıyoruz ya biz onları, bir görevlendiriyoruz ya. Ona da şöyle minikçe.
Aslında bizde olmayan hiçbir şey etrafımızda yok. Etrafımızdaki her şey bize kendimizi tanıtmak için çırpınıyor. Peki neden çırpınıyor bunlar bize bizi tanıtmak için? Kah şahane şeyler olur, kah çok berbat şeyler olur. Nedir konu? Konu farkındalık. Karşımıza geçip de bizim damarımıza basan, en canımızın yanacağı yerden vuran her kimse, işte ona bir merhaba demek gerekiyor. Çünkü ondan başka hiç kimse karşımıza geçip de biz de o ışığı aydınlatamamış. Onunla aydınlanmışız. Bu bazen doğurduğumuz kendi evladımız olabiliyor. Bizi canından çıkarmış anamız olabiliyor. Annelerimiz, babalarımız olabiliyor. En yakın akrabamız olabiliyor. Nedense biz onlara düşman gözüyle bakıyoruz. Çünkü sütte leke var, bende yok.
Asla.
Fakat bunlar da artık fazla oluyorlar. Yani bu kadar da olmaz ki. Hiçbir şeye sığmıyor. Hangi aracı denediysem bir tek bunlarda işe yaramıyor. Aa! <laughs> O işe yaramadığından mı? Yoksa orada gerçekten bir farkındalığa izin vermediğimiz için mi?
Muhtemelen izin vermiyoruz farkındalığa.
Seneler sonra kendi adıma yaşadıklarımdan bahsedeyim. Aradan yıllar geçtikten sonra diyorum ki bu böyleymiş. Ben burada buna şöyle, şöyle, şöyle diye yorum yapmıştım. 30 tane yorum yaptıysam 30'u da asıl gerçeği gizlemek için. Fakat asıl gerçek buymuş. Merak etmiyor musunuz? Ya hakikaten asıl gerçek şuracıkta burnumuzun ucundaysa? <laughs> Sadece o asıl gerçek için merhaba, ben buradayım deseydik. Şunu fark ettim. Ben değişince etrafımda olan aynı kişiler başka birisiyle etkileşimde oluyormuşum gibi içlerinden bambaşka bir alan açıp ortaya çıkıyorlar. Sonra her şey bende bitiyor.
Çok fazlasıyla içine düştüğümüz bir alan daha var. Yargı ve yanlış yapılmak.
Yanlış yapabilir mi beni hiç kimse? Yargı muhakeme gerektiriyor. Muhakeme mukayese gerektiriyor. Mukayese tanımlama gerektiriyor. Bu böyle, bu böyle diyebilmek. Ve bütün bunlar bilinç karşıtlığının, bilinç dışının bilinçli olmama seçiminin çeşitli görünümleri. Harika. Bunu keşfettik. Bu farkındalık ne yaratır? Access'teki ilk yıllarımda kendi kendime şöyle dedim. Aman hepsi tamam da bu yargı da kenarda dursun. Ben yargıdan çıkamıyorum. Zaten çıkmam da gerekmiyor. Ve sonunda gerçekten her bir kolaylaştırmada yeryüzünde, evrende olabilecek en fazla yargı yapan kişi olmaya gönüllü olmak için ne gerekir sorusu oldu. Ve orada gerçekten gönüllü olduğunuzda yargıya bir yerden sonra yargı anlamını yitiriyor. O olmaya gönüllü olduğunuzda kendiniz oluyorsunuz. Herkes şöyle zannediyor. Kendin olmak asla yargı yapmamak. Kendin olmak çok iyi olmak. Kendin olmak şöyle, kendin olmak böyle. Kendin olmak her an her şeyi seçebileceğini bilmek ve işine yarayanı fark edip onu seçebilmek. Bu da 10 saniyede bir değişir. 10 saniyede bir daha fazla farkında olmak. <laughs> O zaman bir yere saplanıp kalmamak, ilişkinin birebir aynı gitmeyeceğinin farkında olmak, değişip dönüşebileceğinin, ona izin vermede olmak, ilişkinin kendi kendini yaratmasına izin vermede olmak, ilişkinin kendisini onurlandırmak, karşılıklı etkileşimde olduğumuz o yaratımdaşla, partnerle birlikte büyümemize nasıl bir besleyici enerji, kucaklayan, arkamızı kollayan bir hediye olduğunu fark etmek. Bu olmaya gönüllü olmak ve bunu yaparken haksız olmaya da, haklı olmaya da, doğru olmaya da, yanlış olmaya da gönüllü olmak, nezaketi seçmek, önce kendimize, onu onurlandırarak yaklaşmak. Zamanı geldiğinde kusura bakma bu benim işime yaramıyor, buraya kadar daha fazla devam etmiyoruz enerjisi olmak. Bunu sadece kelamda söylemek değil, o olmak ve işine yaramadığın yerde gerçekten farkına varmak. Kendini sabote etmemek, kendini suistimal etmemek gerçek nezaket. Ve zerafet de en az çabayla en fazla etkiyi yaratmak. Sürekli birinin peşinden koşturmak değil, kendinin olduğu muhteşemliği ondan esirgememek. Kendinin olduğu gücü, kuvveti, kendine güveni 7 gün 24 saat karşındakine de sunmak, onun arkasını kollamak. Böylece kendi arkanı da kollamak. Bir kişi bir yaratır, iki kişi 20 yaratır. Kendimizle el ele vermek, kimlerle daha fazlasını yaratırız diye hiç durmadan, dostu düşmanı ayırmadan, eğer düşman benim için daha fazlasını yaratacak bir hediye ise okey, onu da bağrıma basarak.
Ayrımsız.
Ayrımsız, dışlamasız, kontrolsüz,
Kontrolsüz. <laughs> Limit de koymayalım.
limitsiz, sınırsız, Bundan daha iyi nasıl olur?
Hesaplamalar olmadan eğlenceyi ilişkiye dahil etmek.
Gerçek eğlenceyi, gerçek coşkuyu.
Bu böyle habire filan değil ya da işte bu akşam nereye gidiyoruz, hadi şu partiye gidelim, şurada eğlenelim gibi değil. Kendimizin olduğu o eğlenceyi aslında karşı tarafında görmesine izin vermek. Çoğu kişi o kadar fazla kendinden kaçıyor ki Burcu. Kendinden kaçtığı için birine düşüyor. Birine düştüğünde de her ikisi birbirinden kaçıyor ki Burcu, çokluğa düşmeye çalışıyor. Aslında kendimizden kaçtığımız yerde bir başkasına düşmek ve bir başkasıyla daha yine tam kafasındaki tama oturmadığında hep cümbür cemaat eğlenmek gibi bir şey var. Yani bir de eğlenmenin böyle bir tanımı, böyle bir boyutu var. Bu kendinle eğlenmeyi yakalayıp o kendiyle, yalnızlığıyla da kendi bir başına yaptığı kahvesiyle ya da kendine özel pişirdiği bir lokma, o arzu ettiği bedeninin arzu ettiği lezzeti pişirip o yudumladıklarıyla eğlencesini karşı tarafa ne kadar akıtabilir? Bu eğlenmek konusu senin için nedir? Biraz böyle geniş kapsamlı, böyle bir ortaya karışık bir <laughs> soru yapmaya çalışmış gibi oldum ama.
Bir adamla evleniyorsun ya da berabersin. Öyle bir annesi var ki annesi tıpkı sen. Aa!
<laughs> Hiç olmaz böyle şey.
Ama ne oldu? Sen o anneden nefret ediyorsun. Çünkü kendine dönüp oradaki kendi gerçeğini kucaklamayı seçmiyorsun. Oysa oradaki en büyük hediye sen fark etseydin, kabul etseydin onun olduğu şey. Hiç şöyle bir şey hayatında başına geldi mi? Böyle bir aa, aa, aa diye bir şey fark ettin mi? Ne kadar orgazmik, coşkun bir şey. Ya hayat o anlarla devam etseydi? Her an daha fazla farkındalık olsaydı ve bu tek başına olmak yerine birileriyle beraber dans eder gibi yaşadığım bir şey olsaydı. İlişkiler o kadar derin bir konu ki günlerce konuşsak daha fazlasını keşfederiz. O zaman bugünkü şahane sohbetimize bugünlük bu kadar diyoruz. Ve ötesinde şimdi başka neler mümkün? Sırada ne var?
Ya gerçekten arzuladığımız ilişki, birliktelik, yaratımdaşlık ya henüz daha hiç açığa çıkmadıysa, <laughs> henüz başlamadıysak.
Ya henüz hiç başlamadıysa. Gerçekten öyle. Ne güzel söyledin. Ya biz henüz hiç başlamadıysak.
Bütün tanımları eriten o coşkun, o orgazmik, o yaratımdaşlık alanındaki ilişkileri 7/24 herkes ve her şeyle yaratıp yaşamak için ne gerekir?
Ne gerek?
Wow. Bir sonraki programlarımız için sorularınız varsa bu videomuzun altına yorum yaparsanız bize özelden de yazabilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Bir sonraki yaratımlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kesinlikle. Lütfen yazın. Görüşmek üzere. Aynen. Çok güzel oldu.
Hey. Şimdi başka neler mümkün?